Tekrardan yüz yüze selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı cumalar olsun. Hayırlı cumalar mübarek olsun arkadaşlarım. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat versin. Rabbim kurban olduğum Allah'a vücut, vücut zenginliği versin. <clears throat> Arkadaşlar. Gelin ıspanak istediydi. Ben ıspanak almaya gittim. Ispanağı getirdim, ayıkladım. Gelin onu yıkıyor. Ela onu bir şey, şey yumurtayla kavuracak. Ispanak aldım. Gelirken yengem de abimin mezarından geliyormuş. Mezarımız karşımızda hemen. Mezardan geliyormuş. Zümrüt önüne koştu hala diye. Artık yenge gel çay içeriz dedim ben. Ela da camdan beri hal, yenge hala dedi gel dedi çay içeriz dedi. Yemek yeriz dedi. <clears throat> Ondan sonra artık Zümrüt çevirdi halasını. Eltimin gelini de uşaklarıyla beraber o da evin önündeymiş. O da o da geldi. Ela'ya ıspanağı verdim. Ayıkladım Ela'ya ıspanağı. Ela dedim sen bunu dedim ben hani yumurtalı gelen kavur. Ben de dedim hemen dedim azıcık dedim iki pazı kadar makarna keseyim. Öyle keşle şeyle keşleriz şey deriz ya şeyle. Hemen dedim çay çayı bırak dedim ben hani çayı dedim onu, onun arkasına içeriz dedim. Ela ıspanağı yıkıyor arkadaşlar, o ıspanağı pişiriyor. Ben de hemen iki pazı makarna keseceğim. Evde dedim çocuklar var. Ee, şey eltimin gelinin çocukları var. Benim çocuklar, bizim çocuklar da varlar. Şöyle. Pek şey demem. Burada dedim ben, burada eledim unu. Burada dedim hemen yoğurayım. Evde dedim hemen keserim. Şöyle unumu eledim arkadaşlar. Bakın şöyle unumu eledim. Tuzumu atayım. Şimdi tabii kahvaltı ettik. Kahvaltıdan sonra e, ikindin okundu. İkindin okundu. Şimdi yani çayı içeceğiz. Yani çay olmayacak aç karnına. İyisi mi dedim ben dedim Ela'ya sen dedim ıspanağı pişir. Bismillah. Ben de dedim hemen dedim iki paz dedim makarna keseyim kızım dedim. Gene dedim ıspanağı yoğurtlarsın dedim. Bir de dedim şeyi yumurtana kavursun dedim. Bir de dedim ıspanağı. E kızım?
Anne, su faturasını aldın mı?
E? Baban aldı ya, baban da. Baban almış onu, okumuş o.
Anne onun telefonuna gelmiş, fatura almamış o.
Allah Allah, ben almadım kızım.
İyi de hep bırakıyorlar, bize bırakmadı mı?
Bırakıyorlardı ya. Bakalım ele şey su saatinin şeyine bakarım ben, bakalım bırakmışlar mı? Buraya ben bunun için böyle bir hamur işi yaparım. Hani balık kızartırım, şey kızartırım diye arkadaşlar burayı ben böyle yaptırdım. Ee, o zaman işte kat kalorifer yakıyorduk. Kat kalorifer yakarken petek de koydurdum buraya. Böyle soğuklarda falan yaparım diye. Oraya su saatinin yanına bak bakalım bırakmışlardır oraya ya. Fatura bırakıyorlardı.
Yengem her cuma abimin mezarına gidiyor arkadaşlar. Cuma namazından önce gidiyor. Abimi ziyaret ettikten sonra da onun karşısında da annesinin evi var. Annesinin yanına gidiyor. Hani annem yanıma uğramadan gitti diye darılır diye. Biraz orada oturuyor işte, orada oturmuş mu oturmuş biraz. O da gidiyormuş. Bizim evlerimiz yan yana. Üçümüzün evi sıra sıra. Ha, o evine giderken ben de tam işte ıspanak aldım. Eve çıkıyordum. Eve çıkarken öteden beri gelirken hani nereden geliyor yenge dedim. Şeyden geliyorum dedi. Öteden geliyorum dedi. Gel çay içeriz dedim. Ela dedi hala gel çay içeriz yemek yeriz dedi. Gideyim kızım kalırım dedi. Artık Ela da ısrar etti. Gel dedi. O çok yürüyemiyor arkadaşlar. Dizlerinden biliyor musun? Dizleri şey oldu, rahatsız olduğu için. Onun için oturduğum yerden hani bir daha kalkamıyorum diye pek şey etmek istemiyor. Olsun arabayla falan bırakıverler akşam. Oğlan oğlan geldiğinde hani bıraktırırız artık ne yapacaksın? Yürüyemiyor. Burada dedim hemen yoğurayım. Şimdi evde çocuklar kalabalık. Dedesiyle abur cubur almaya gittiler şey Zümrüt. Yaygı sermişler şimdi tam benim hamur yoğuracağım yere abur cubur yaygı sermişler, üstüne abur cubur yiyorlar. Ben dedim Ela dedim ben, ben burada dedim yoğurayım. Dağılmadı. Buranın peteğini açarım. Burada da açabilirim. Yani burada da şeyde yapabilirim. Öyle arkadaşlar işte. Kışta şimdi bizim iş güç olmadığı için hani nerede bulursanız hani yiyoruz Allah ne verdiyse. Ne yapalım? Şimdi iş yok güç yok dediği gibi evde yağlı yavan hamur çamur neyse Allah ne verdiyse yiyoruz. Rabbim verdiği nimetlerle Allah ağız tadına yemek nasip eylesin arkadaşlar. Ela anne dedi dün hamur yaptın, kendi gün hamur yaptın. Gene makarna olsun kızım dedim ben makarna. Makarnamızı kestiydik biz yuka yaparken. Dolapta kesilmiş vardı. O günün sonunu pişirdim. Kalmamış. O yüzden hani dolaptan çıkarıp hemen o da iyi oluyor. Hemen çıkarıyoruz, hemen hazırcık gelen pişiriyoruz. O da iyi oluyor. Şimdi kalmamış. Olsun iki pazı hemen açarım ben. Hemen doğrayıveririz şeyle bıçakla. Evet arkadaşlar ben bunu yoğurayım. Keserken çocuklarla işte görüşebiliriz inşallah. Çünkü iki tane gelinin oğlu, şey eltimin gelinin oğlanı var. İki de bizim var. Yani dört tane çocukla pek o yüzden yani çekim çekim yapsam da pek iyi anlaşılmıyor. O yüzden çekebilirsem çekeceğim işte.
Gürültülü mürültülü belki hani çekerim gene. Videomu başlatmış bulundum. Artık bitireceğim bir şekilde. Biraz katı yoğuruyorum şeyi, makarna hamurunu. İki tane yumurta kırdım. Dün altı poza ekmek yaptıydım. Bir tane tepsinin bir tanesini bozuk işte kızın şeyi katı artmış, ona yaptım. Üç, üç tane ekmek oldu. Ekmekler bayağı da büyük olmuşlardı. Bir tanesini halen kıza bıraktım. Kızım dedim sıcağına siz yersiniz dedim. İkisi, iki tanesini eve getirdiydim. Evde de dün akşamdan beri o iki ekmeği biz yemişiz yani arkadaşlar. Yumuşacık gelen o da güzel olmuş. Zümrüt Hanım dedesini ipi iki öpüyor, kokuyor. Dedesini yağlıyor, yıkıyor. Dedesini ta abur cubur almaya götürdü şeye, çarşıya. Abur cubur almaya. beş yüz seksen liralık mı ne abur cubur almış arkadaşlar. Dedesine diyorum ki ne beş yüz seksen liralık dedim abur cubur almışsın. Ne, ne almış? Şöyle çevir, çevirdim miydi şeker içinden düşüyor. Şeker şey işte makine gibi bir şey. Ondan sonra <clears throat> işte çikolata, sakız, abur cubur işte o bu. Buna içine diyeyim sen de diyeyim ocağa koyacak bir şey alsaydın ya diyeyim ben dedesine takılıyorum. <laughs> Bir tek diyor onun içinde diyor, bir tek diyor peynir var diyor, başka bir şey yok diyor. Dedeciğim diyor seni çok seviyorum diyor. Senden diye abur cubur almaya gidelim mi diye dedesinin yağları eriyiveriyor götürüyor arkadaşlar onu. Benim onlardan başka neyim var diyor. Onlar için çalışıyorum ben diyor. Onlar için şey diyorum diyor. Onların gönlünü görmeyeceğim de diye kimi şey edeceğim diyor. O da işte kıyamıyor, eletiyor. Evet arkadaşlar bakın sert gelen bir hamurum oldu. Ben bunu eve götüreyim. İnşallah açarım, görüşürüz. Bir şey derler bir de.
Yetecek o böyle.
Azıcık şöyle içine un at da Alper. Şöyle unla karıştırayım.
Ha? Çok, o hemen pişecek ya yenge.
Sen yapışacak ya buraya hemen.
Gülizar çok da ince kesme be.
İnce kesme ama ben ince kesiyorum da.
Hemen pişecek ya değil mi yenge?
İnce güzel oldu da yapışmasın diyorum yani. Şey az az un atılsa.
Tamam, ince kesmiyorum tamam.
Ben hamuru yoğurdum arkadaşlar. Gelin bir yandan kesiyor. Benim elim hiç aza varmıyor. Bakın kaç pazı kesmişim. iki, dört, altı, sekiz değil mi? dokuz değil mi? dokuz pazı hamuru yoğurmuşum.
Oğlum yemesene. <laughs> İyi bir de oğlum.
Bolca bolca yeriz.
Her gün hamur işi.
Her gün bolca bolca yeriz. Bolca bolca yeriz. Aa, oğlum dokunur, oğlum dokunur. Hamur, ay, el, Firuzan kız, kızım.
Çok iyi kızı.
İle alsana.
Kız ağzı dolu.
Dokunun.
Makarnaları kestik arkadaşlar. Pişireceğiz şimdi, buyurun. Beraber yiyelim.
Çorbayı kesin.
Dokuz nasıl kesmişim, yoğurmuşum. Artık beşini, kaç, kaç tane kestik kız makarna?
Altı.
Altı pozu makarna. Üçünü artık kavruk yapalım dedik.
Şey, Ela tavayı unutma kızım.
Kaşığını yapalım ben bunu.
Şey ne, kağıtın ne? Ha, buna ne yollaydı?
Kilo almayalım, ne yapalım biz? Yenge maşallah bir tencere olacak kız.
Benim fazla mı oldu? <laughs>
Olsun olsun. Bu çocuk yeriz. Epey yollar fazla gelirse.
Lendirme beni. Heh, Eylül otur, ben sana yedireceğim şimdi. Anne bak çorba veriyor, ben sana yedireceğim.
Ben ne isteyeceğim? Al Buğra. Buğra al ondan bir tane.
Kaymak yağından kakırdak arkadaşlar bunlar.
Hadi bakalım bitir bakalım.
He?
Kaymak, kaymak yağından kaymak kakırdak yapmıştım.
Önce kim bitirecek bakalım? Önce kim bitirecek bakalım? Yarış yapın hadi hadi.
Anne, çorbanın içine ekmek alsana.
Ha.
Eylül dur otur.
Anne, çorbanın içine ekmek alsana.
Tamam tamam şimdi vereceğim.
Bunda Ela ıspanak kavurdu.
Ben de.
Önce kim bitirecek bakalım hadi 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 hadi
Anne,
Ela bana küçük kaşık var mı?
hadi.
anne, Buğra benim kaşımdan istiyor.
Tamam veriyor bak şimdi Ela aynen sana. Ondan bir tane varmış oğlum.
Anne o çorbayı.
Buna mı katıp basalım?
Anne.
Hı, bir tane.
Anne ellerine bak.
Afiyet olsun anneciğim.
Anne elleri bak oradan oradan oraya kesiyor. Anne anne kaldırıyor.
Sen yedin mi?
Anne, babaanne eli sen şeyleri kaldırıyor bak.
Efendim kuzum.
Makarna da var. Yemek ister misin azıcık makarna? Hı?
Evet.
Yeşili.
Ben istiyorum.
Tamam. Şimdi size de veririz.
Evet.
Tamam.
İstiyor musun? Makarna koy.
Tamam anneciğim. İleride bunun işi bitsin. Buraya vereceğim. Bora yedireyim mi sana?
Hayır. Su mu istiyorum gene? Anne. Bir şey istiyorum, bir yemek istiyorum. Allah. Anne.
Hadi aç ağzını, ben yedireyim sana.
Şurada koysam.
Yok ağzın akıyor akıyor bak.
Eylül ya. Ne oldu? Karnı mı yiyecek?
Hiç bitti. Hadi oyun oynayacağız oğlum.
Yenge istemiyor.
Tamam aşkım, doymuştu, ben ona yedirdim çünkü. Hadi bak bir altı varmış onun hadi.
Buyurun arkadaşlar.
Ay market, market arabasında alışveriş yaptım.
Bize afiyet olsun. Size iyi akşamlar olsun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Yenge al elini.
Beğenilerinizi, abonelerinizi esirgemeyin arkadaşlar. İyi akşamlar.